Ant içen erler adına Deniz Er Berk Palavaroğlu'nun konuşması.
Deniz Berk Palavaroglu emret komutanım. Sayın komutanım, saygıdeğer konuklar, arkadaşlarım adına bu mutlu günde bizleri onurlandıran tüm misafirlerimize şükranlarımızı sunarken yurdumuzun bağımsızlığı adına canlarını feda etmiş olan aziz şehitlerimizi saygıyla anıyoruz. Bizler 2013'e bir kısa dönem celbi denizerleri olarak bugünden itibaren Türk Silahlı Kuvvetleri'ne katılmanın gururunu yaşıyoruz. Türk Bahriyesi'nin eğitim yuvası olan bu ocakta kısa sürede askerliğin temelini öğrendik. Bugün karşınıza birer Levent olarak çıktık. Zaferleri ve mazisi insanlık tarihiyle başlayan kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin geçmişten gelen sarsılmaz örf ve adetlerine uyarak milletimizin bizlere vereceği görevleri tereddütsüz yerine getireceğimize hepinizin huzurunda and içiyoruz. Devraldığımız bu nöbette Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin temel dayanağı olan Atatürk ilke ve inkılaplarının sarsılmaz bekçileri olacağız. Peki kimdir Atatürk? Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Atatürk, bütün düşmanlarını harp meydanlarında yenen Atatürk, yurtta sulh, cihanda sulh diyen dünya barışının öncüsü en büyük liderdir. Atatürk, ne mutlu Türk'üm diye. En büyük milletidir.
Preveze'de, Çanakkale'de, Kıbrıs'ta, okyanus ve denizlerde destanlar yazan biz Bahriyeliler, sınırları şehitlerimizin kanıyla çizilen vatanımızı korumak için yemin ettik. Ölünceye kadar yeminimize sadık kalacağız. Saygıdeğer komutanlarım ve büyüklerim, emeğiniz boşa gitmeyecek. Biz en genç Bahriyeliler olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, cumhuriyet ve devrimlerin, yılmaz bekçileriyiz. Her zaman ve her yerde Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığı geçmek için daima çalışacağımıza, namus ve şeref sözü verir, kendimizi Türk ulusuna adarız. Arz ederim.